Ee, anahtar sende değil mi?
Evet.
Hadi kızım, beni oyalama, tamam mı?
Tamam. Açık mı?
Ee, öyle olması gerek. Hadi kızım gel. Ee, merhaba, bakar mısınız?
Aa, tabii.
Ee, şurası çocukları bırakmak için miydi?
Evet.
Ee, bırakabilir miyim acaba?
Hı hı. Aa,
Gel kızım. Şöyle açıyoruz sanırım. Arkadaşların gelince oynarsın. Ee, onu on beş dakikalığına bırakıyorum.
tamam. Hı hı.
O zaman ben alışverişime döneyim.
Tabii.
İyi günler.
İyi günler. Kızım gel.
Anne, ya ben oraya gitmek istemiyorum. Orada hiç benim tarzıma uygun kişiler yok.
Orası mı?
Evet.
Ama ne yapayım? Sen her yeri dağıtırsın.
Öf, tamam. Merhaba.
Merhaba. Ee, çocuğumu oraya bırakabilir miyim?
Lütfen.
Tabii.
Dur anne, açma, ben pencereden atlayacaktım. Kapat şunu. Eh. Alışveriş, alışveriş, alışveriş. Ah, merhabalar, merhabalar, merhabalar.
Aa, ben de ben de.
Hemen alışveriş yapmak istiyorum. Kızımı şuraya bırakacağım.
Ya ama aa,
Kızım sen alışveriş yapınca her yeri dağıtıyorsun. Bunu biliyorsun değil mi?
biliyorum.
Heh, şimdi geç şuraya. Uykun gelirse de oradan sakın kaçma.
Hmm.
Çok çabuk uykusu gelir de.
Hı, tamam.
Tamam o zaman.
İyi alışverişler.
Alışveriş. Önce ben dokundum.
Önce ben dokun. Ben.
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 Ben. Ya orada baksana, orada beyazı var. Sen onu alsana.
Sen onu al.
Ya sen onu al.
Bu böyle olmayacak.
Bu benim.
Benim.
Benim. Bak. Bayanlar, bayanlar ne yaptığınızı zannediyorsunuz?
Bunu önce ben alacağım.
Ama önce ben al- alacaktım. Kızlar orada beyazı var.
Ben.
Ben de öyle dedim ama o almıyor işte.
O da almıyor.
Bu benim rengime daha uygun.
Benim de.
Ee, bayanlar o zaman bunun tek bir çaresi var. Taş, kağıt, makas.
Tamam varım.
Tamam, ben de varım.
Taş, kağıt, makas.
Kağıt, makas.
Taş, makas.
Taş, kağıt, makas.
Yeah! Kazandım.
Of, taş kağıt makası da her zaman berbattım zaten.
<laughs>
İyi, ben de beyazını alırım. Ah, sorun çözüldü sanırım.
Evet.
Hadi yerimize geçelim. Şunu da toparlayalım bir zahmet.
Aynen.
Au! Sihirbazcılardan görmüştüm. Hokus pokus.
Ha? Ne oluyoruz?
Hokus pokus.
Aa, neden beni geri içine sokuyorsun?
Nerede bu?
Ha? Ah, o neydi ya?
Hı? Ne oluyor?
Bilmiyorum. Ne- neyse ben raporları doldurayım.
Tamam. Yes, sihirbazcı oldum. Dön.
Don. Don.
Olamaz, annem geliyor. Ben gideyim. Baba.
Ee, kızımı burada gördüğümden emindim. Ee, acaba bunun içine mi girdi? Yine mi?
Nerede bu?
Aa, ne oldu ya yine?
Ne oluyor?
Şu formları yeniden doldurayım ben.
Tamam.
Yaşasın! Sihirbazcı oldum.
Dön.
Don.
Dön.
Don. Ne? Kızım geliyor.
Hmm.
<laughs> Şunu ben alayım. Hakkım olanı yani.
Şunu alayım.
Az önce gördüğümü hala anlamıyorum.
Anne hadi gidelim, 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 gidelim.
Kızım sen oradan nasıl çıktın?
Gidelim, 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 gidelim.
Bekle ya, birazcık Subway Surfers oynayayım.
Uykum geldi.
Tamam kızım, git sen orada uyu.
Ça. Merhaba.
Ee, şunu alabilir miyim? Teşekkür ederim. Şöyle yapayım. Şunu şöyle yapayım. Tamam, şimdi bir tane de em, oturma yeri. Heh, güzel. Şunu şöyle ve şimdi okuma masal zamanı. Bir varmış, bir yokmuş.
Yeah.
Bir zamanlar Zoe adında bir tarzcı varmış.
Sana.
Aa! Tamam çocuğum, tamam tamam tamam. Tamam. Heh. Hey. Gelin sizi bakım yerine götüreyim.
Ya. Yeah. Ben çocuğumu alayım. Hı?
Heh, Özür dilerim, bunlar kaçmıştı da o yüzden buldum onları.
Hı, sağ ol.
Bir şey değil. Sen de artık yerine gir.
Borcum ne kadar? Hmm. Borcunuz yüz miniş lirası. Hı, buyurun.
İşte bu da fişiniz.
Sağ olun. Pardon.
Ee, önemli değil.
Uçurumdan düştüm de.
<laughs> Önemli değil. Bugün zaten iki kez şapkanın içinden çıktım da bu sorun değil yani.
Gel kızım.
Tarzcılardan nefret etmeye başladım. Ee, borcum ne kadar acaba? Şunları alıyorum.
Ee, borcunuz yüz iki miniş lirası.
Ha, yüz iki lirası. Azmış.
Çocuğunuz?
Aa, doğru. Gel kızım. Al. Bugün hiç yaramazlık yapmadın umarım.
Evet.
Tamam o zaman alın buyurun. Para üstüm var mı yoksa tam mı verdim?
Tamam.
Peki o zaman fişimi alayım. Buyurun. Oh, bugün çok yoruldum kızım. Hadi gidelim. Eh, eh, çok ağırmış. Ah, şey bunun içinde bir tane... Aa, bir saniye bekler misiniz? Ha. Şu da vardı da em, oğlum, ay kızım görmesin. Kızım bak şurada kuş var. Bak bak bak.
Aa, bakayım.
Şunu hemen hediye paketi yapmanızı istiyorum.
Tamam. En fazla bu kadar oluyor.
E, tamam ben yaparım bunu. Eh, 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 eh. Sığdırdım.
Görüşürüz.
Görüşürüz.
Anne kuş falan yok.
Hadi gidelim kızım.
Tamam. Ben ne kadar da güçlüyüm.
Aa, evet. Sen. Al bakalım kızım, senin için bir şey aldım. O zaman ben gideyim kızım, benim em, evde yapacak işlerim var.
Hı hı.
Yani evi süpüreyim.
Hı hı, anladım anladım.
<clears throat> Evi süpürürken sana iyi eğlenceler. Hadi bay bay.
Hokus pokus.
Ha, a, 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 yine mi?
Hokus pokus.
Aa.
Ne oluyor bugün böyle?
Aa. Yine mi? Bugün üçüncü oldu ama. Hadi gidelim.
Tamam. Günün de sonuna geldik.
Şükürler olsun ki.
Hokus pokus.
Kızım sen nasıl sihirbaz oldun? Ama ben sihirbaz olmuştum. Ama ben yapmıştım. Neyse. Abone olmayı unutmayınız.
İzlediğiniz için teşekkürler. <laughs>
Videoyu beğenmeyi ve
Abone olmayı unutmayın.
ve yorum yapmayı da.
Bye bye.
Görüşürüz.